Silmo Optik Fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de BDT Optik olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz bu sektörde?
BDT Optik'in kurucusuyum. BDT Optik'i 2017 yılında kurduk. 2017'den beri tüm Türkiye genelinde aşağı yukarı 200-300 müşteriye hitap ediyoruz. Daha butik çalışıyoruz. Ürünlerimiz daha butik ürünler. Çok niş ürünlerimiz var. Nasıl niş ürünlerimiz var? Titanyum tabanlı, çok çok hafif 1,5 gramdan başlayan, çok dayanıklı, gözünüzde sanki yokmuş derecesine hafif gözlüklerden ürün gamımız var. Onun dışında çocuk koleksiyonumuz var. Yine aynı şekilde işte filmlerde, dizilerde kullanılan, Hollywood'da ve müzik sektöründe bolca yer bulan bir markamız da mevcut. Onun dışında 5 farklı markamız var. Birisi 100 yıldır Kuste adı altında Almanya'da elde üretilen bir çerçevemiz var. Son teknoloji ürünüyle Almanya'nın batısında üretiliyor. Bu o kadar konforlu bir çerçeve ki çok hafif, yüzünüzde kesinlikle hissetmeyeceğiniz kadar rahat bir çerçeve. Onun dışında yine Fransa'da üretilen çocuk gözlükleriyle çok meşhur ödüllü bir markamız var. Adı Minima. Çok esnek. Çocuklar bu gözlükle gözlüklerine her zaman odaktan bakıyorlar. Çocukların en büyük problemidir. Hoplarlar, zıplarlar, sürekli gözlerinden bir kayma yaşar ve doğru odaktan bakmadıkları için gözleri hep bozulur. Aslında iyileşmek yerine ya sabit kalır ya bozulur. Burada doğru odaktan baktıran müthiş konforlu ergonomik çerçevelere sahip. Onun dışında 100 yıllık bir markamız var Lafont Paris adı altında. Daha bu işe atölye olarak başlamışlar 100 yıl önce. Daha kimse gözlük üretimi yapmıyorken bu firma yapıyormuş. Çok renkli bir koleksiyona sahipler. Çok kaliteli ürünleri var. Çok kaliteli malzemeler kullanıyorlar. Kendi stüdyolarında bütün renk çalışmalarını, gözlük çalışmalarını yapıyorlar. Yani diğer firmalarda yapmayan ekstradan bazı aşamaları da yaptıkları için çok daha farklı yapıdalar. Onun dışında Entourage of Seven diye bir markamız var. Amerikan markası. Bu marka filmlerde, dizilerde, Hollywood filmlerinde, işte Netflix'te, Amazon'da falan gördüğünüz bazı dizilerde, filmlerde yıldızların üzerlerinde, yani aktörlerin, aktrislerin yüzlerinde çok görebiliyorsunuz. Marka şanslı yediliden almış bir zar logosuna sahip. 4 ve 3 gelmiş bir zar logosuna sahip. Çok üst düzey malzeme kullanımı var. Üzerinde materyal kullanımı var. Onun ve üretim yeri de Japonya. Zaten hani biliyorsunuz Japonların öyle bir algısı vardır. Çok kaliteli ürün üretirler. Bir de son olarak da Fransız menşeili bir markamız daha var. French Retro. O daha böyle vintage, daha klasik, ölmeyen tasarımlarda ama daha ekonomik bazda. Bu Türkiye genelindeki 300 ve üzerindeki müşterimize de hitap ediyoruz. Bu şekilde bu ürünlerle hitap ediyoruz.
Fuara 5 yıldır katılım sağlıyorsunuz. Bu fuarı önceki yıllara göre ayıran özellik nedir? Bu yılı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu yıl aslında beklentimiz çok daha büyük. Tabii ki biz 5 yıldan beri katılıyoruz. Her sene bir hep üstüne koyduğunu gördük fuarın. Bu sene tabii ki beklenti en azından geçtiğimiz seneyi korumak. Çünkü malum ülkenin ekonomik koşulları da ortada olduğu için birazcık daha beklentimiz o kadar yüksek değil. Ama en azından fuarcılık anlamında, katılım anlamında, firmaların hazırlanışı anlamında kesinlikle bir gelişme Belli. Yani göz seçiyor bunu. Biz de aynı şekilde her zaman firmamız olarak ve marka temsiliyeti olarak maksimum eforu ve gayreti gösteriyoruz. İnşallah da karşılığını alacağız tabii ki.